Empati sadece karşımızdaki kişiyi değiştirmez, bizi de değiştirir. Kendimizi daha iyi hissederiz, daha az sinirlenir, daha az üzülürüz. O yüzden bir dahaki sefere patronunuz, arkadaşınız ya da partneriniz sizi sinirlendirdiğinde bir adım geri atın. Acaba bu davranışın arkasında ne var diye düşünün. Patronunuzdan intikam almak için geçmişe gidebilseydiniz ne yapardınız? Bir zaman yolculuğu macerası düşünün. Tanışın, bizim Mehmet. Tam bir sırıtkan patronun elinde kıvranan zavallı bir ofis çalışanı. Ama unutmayın, her kahramanın bir geçmişi vardır ve Mehmet'in de öyle. Patronun o aşağılayıcı sözleri Mehmet'i öyle sinirlendirmişti ki bir anda kendini zamanda geriye giderken buldu. Şaka mı bu diye düşündü Mehmet. Ben mi şaka yaptım? Mehmet her şeyi düzeltmek için elinden geleni yaptı. Patronun kahvesine tuz atmak, toplantıda önemli bir belgeyi unutmasını sağlamak. Ama işler hiç de planladığı gibi gitmedi. Her değişiklik yeni bir karmaşaya yol açtı. Ofis iyice bir kargaşa alanına döndü. Zamanı geriye sardıkça Mehmet, patronunun aslında çok yalnız ve kırılgan bir insan olduğunu anladı. Çocukluğunda yaşadığı zorbalıklar onu bugünkü haline getirmişti. Mehmet'in kalbi bu duruma çok üzüldü. Mehmet patronuna yaklaştı ve ona yaşadıklarını anladığını söyledi. Patron da uzun zamandır içinde tuttuğu duygularını Mehmet'e açtı. İkisi de birbirlerini affetti ve yeni bir başlangıç yaptılar. Zaman yolculuğu macerası Mehmet'e çok şey öğretmişti. İnsanların dış görünüşlerine aldanmamak, empati kurmanın önemi ve her şeyin göründüğü gibi olmadığını öğrenmişti. Artık patronuyla daha iyi bir ilişki içindeydi. Gördüğünüz gibi zaman yolculuğu sadece komik bir macera değildi. Mehmet'in bu deneyimi bize insan ilişkilerinde empatinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Hepimiz bazen hata yaparız, bazen de zor durumlar yaşarız. Önemli olan karşımızdakini anlamaya çalışmak ve yargılamadan önce dinlemek. Belki de iş yerlerimizde, okullarımızda veya günlük hayatımızda daha fazla empati kurarsak dünyamız biraz daha iyi bir yer olabilir. Unutmayın, herkesin bir hikayesi var ve herkesin zor zamanları olabiliyor. Kendimizi başkalarının yerine koyarak daha güçlü bağlar kurabilir ve daha mutlu bir hayat sürebiliriz. Peki, sizce de öyle değil mi? Siz de benzer bir deneyim yaşadınız mı? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.